Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu telefon niye ters duruyor? Düz durması gerekirken. Bu arada ekranda kötü duruyorsa özür dilerim. Çünkü telefon normalde güzel bir renk. Ay. Telefon koyu mavi gibi bir renk. Hatta herhalde lacivert falandı. Ben bu telefonun incelemesini çekeceğim. Evet. Benim bu telefonu alma sebebim eski telefonumun çok kötü bir telefon olmasıydı. Yani eski telefonum Samsung S24 Ultra olsaydı bunu zaten almazdım. Zaten onun da eskiliği yok. Ocakta çıkmış modele eski diyorum ben de zaten. Malım çünkü ben, tövbe estağfurullah. Evet, incelemesini çekeceğim. Diğer elime alayım da telefonu bir açalım. Ay tutamıyorum bu arada, kameramı düşüreceğim. <laughs> Ay, ay, nefret ettim. Bir tutamadım. Geç bir sen oradan. Hı? Aa. <laughs> Düzgün basamamışım. İşler ben de diyorum bu. Sen neden açılmıyorsun? Uşaklar sen neden açılmıyorsun? Bu arada şu an parlıyor. Dur bari. Ekran parlaklığını kısayım. Normalde ben normal bakınca parlamıyor. <laughs> Telefon bu arada. Kamerada parlıyor sadece. Ekran ışığını kısmış olmama rağmen daha neresini kısacaksam bilmiyorum. Neyse. Cennetten gelen telefonumla birlikte, yeni telefonumla birlikte, şaka bir yana ama gerçekten çok güzel bir telefon. Ben bu telefonun incelemesini çekmek için kaç hafta kullandım be? Herhalde bir iki hafta olmak üzere. Olmuş olabilir mi kız? Geçen hafta. Ben Ekim'de kullanmaya başladım. Ekim'in sonuna. Herhalde 3, 2, 3, 1, 2 hafta falan oldu. 3 hafta da olmuş olabilir bu arada. Neyse. Ben bu telefonu incelemesini çekeceğim diye almadım. Benim eski telefonum kötüydü.
Zaten telefon incelediğim videoda da yani eski telefonumun incelemesini çekerken de demiştim ben zaten bunu değiştirdim diye. Yenisini aldım, değiştirdim demiştim. Hatta tabletimin incelemesini çektiğim zaman demiştim ki ben şu an kullandığım telefonu değişeceğim. <laughs> Ve şu an bu telefonun incelemesi. Benim değiştirme sebebim benim eski telefonum gerçekten kötüydü. Bunu alın der miyim derim. <laughs> Hiç şüpheniz olmasın. Eğer telefonunuz bozuksa veya eskiyse veya kırıksa veya neyse işte veya bir şey olduysa alabilirsiniz. 13 binle 15 veya 16 bin arasında değişiyor bu telefonun fiyatları arkadaşlar. Hatta Samsung'un kendi sitesinde daha pahalı. 20 bin miydi neydi? Yanlış hatırlamıyorsam ya da zam gelmediyse veya indirim yapılmadıysa 20 bin lira bantlarında Samsung'un kendi sitesinde o fiyatlara satıyorlar arkadaşlar. Biz 15.600, 15.700 veya 15.800'e aldık. Çok fiyatını hatırlamıyorum. Bizim aldığımız sitede bir de kampanya vardı. Ondan indirimden yararlanıp aldık biz. Çok güzel bir renk değil mi? Ay, aşık oldum resmen. Kapanma. Heh, açıl. Aferin sana susam. Açıl. <laughs> Ben bu telefondan memnunum arkadaşlar. Daha zaten bu yıl içerisinde çıkmış. Biz de bu yıl içerisinde aldık. Mart'ta çıkmış, biz Ekim'de aldık. 4 aylıkken aldık ve şu an hiçbir problemi yok telefonun.
Alınır mı kısmına geçecek olursak, biraz erken geçmişiz ama geçelim neyse. Alınır mı kısmına geçecek olursak, çok işiniz yoksa sadece işte WhatsApp konuşması bilmem ne yapacaksanız, aman WhatsApp konuş, WhatsApp'tan mesajlaşayım, arama yapayım, görüntülü arayayım. <laughs> Ya da normal bir şekilde arama yapayım telefon uygulamasından. Çok azıcık fotoğraf çekerim diyorsanız bu son model bir telefon olduğu için buna bu kadar para vereceğinize gidersiniz ne alırsınız? Benim ihtiyacım vardı, aldım ben. Bir de ben YouTuber'ım arkadaşlar. Ondan ben aldım. Ama ihtiyacınız yoksa siz almayın. Bunu söylerim. İhtiyacınız yoksa almayın. Anneannenize, babaannenize alacaksanız, dedenize alacaksanız bunu almayın ki. Bu anneanne dede telefonu değil yani. Ben de normalde bunu değil Note 20 falan düşünüyordum. A34 falan düşünüyordum. Bunun modeli A35 arkadaşlar. Bakın altta da Samsung yazıyor zaten. Sanki çok görünüyormuş gibi bir de gösteriyorum arsız arsız. Neyse, tövbe estağfurullah. Evet. Telefon mükemmel. Alınır mı kısmına gelecek olursak alınır ama kesinlikle babaanne dede telefonu iş değil. Babaanne, dede, anneanne veya yaşlı anne telefonu değil bu ya. Yaşlılara alınacaksa bunun alınmaması gerekiyor. Zaten yaşlılar telefondan anlamaz. Dedem mesela eski telefonunda çektiği fotoğrafları bile bulamayan insandı. <laughs> Vallahi yeni telefona geçmişti dedem de geçen sene.
Ne oldu biliyor musunuz? Ben onun telefonuna bir ara bakıyordum öylesine YouTube'a falan. Eski fotoğrafları buldum. <laughs> Dedemin bulamadığı eski fotoğrafları buldum. <laughs> Nasıl becerdim hatırlamıyorum ama buldum bir şekilde. Ben telefondan anlarım arkadaşım. <laughs> Neyse. Alınır mı kısmına gelecek olursak alınır ama alıyorsanız benim çocuğum ilkokula gidiyor işte beni arasın tarzı bir telefon değil. O arama işini iPhone değil de Samsung S7, 8, 9, 9 Plus falan gibi modellerle karşılayabilirsiniz ya da Note 3, Note 4, Note 5, Note 7. <laughs> Note 8 ve 9'u saymıyorum. Belki büyük ekran olsun diyorsanız Note 10, bir de Note 10 Plus olabilir. Benim annem Lite'ını kullanıyor, Note 10 Lite. <laughs> Bu arada Samsung'un gene. Neyse. Benim telefonum böyle. Ben şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir tablete para vermek yerine telefona vermek bence daha mantıklı. Çünkü telefon artık tabletten daha fazla iş yapıyor ve daha fazla kullanışlı yani. Eskiden telefonlar, kabul ediyorum, çok bir şey yapamıyordu. Onun yerine tablet alırım daha iyi kafası vardı. Ama artık o kırıldı. Bana göre o kırıldı. Çünkü telefonlar artık tabletlerden de iyi bir hale geldi, anlayabiliyor musunuz? Ha, eskiden olsa telefonlar kötüydü. Tablet, çocuklara bile tablet almak daha iyiydi. Ama artık tabletin yaptığı işin 10 katını telefonlar yapabiliyorken mantıksız. Evet, ben normalde inceleme kanalı olmamama rağmen Kanalımın ismi Kalbimiz Oyunda. Attığım videolar: tabletimi inceledim, eski telefonumu inceledim, yeni telefonumu inceledim. <laughs> Neyse, çok alakasız ama neyse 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 neyse. Dıt. Neyse demekten neyselerim kurudu be. Neyse ya. <laughs> Neyse sayacı koyayım mı? Neyse koymayayım, ona da üşenirim şimdi. Neyse. Ay, bu videonun kelimesi neyse olsun. Bu videodan başka videoma gidenler yorumlara neyse yazsın. Başka inceleme videolarıma gidenler neyse yazsın ben. Ha, yeni telefonumun incelemesinden geliyorlar diye anlarım zaten. <laughs> Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.